Evet, Palamar önden gidiyor botla. Telsizden çağrı yaptık altmış dokuzuncu kanaldan ve bizi bir noktaya bağlayacak. Yavaş yavaş girişimizi yapıyoruz. Çok büyük bir marina. İnternette bin iki yüz tekne kapasitesi yazdığını gördüm ama pek inandırıcı gelmemişti. Şöyle görünce çok yelken tekne var. Motoryat da çok var ama yelkenler ağırlıkta gibi burada. Korfu'da, Demarin Gova'da. Artık söyleyemiyorum Gova mı, Go, Gova, Govia mı nedir bilmiyorum ama şu şekilde yakıt istasyonumuzu hemen marinanın girişindeki şuradan aldık ve içeri doğru giriyoruz. Usturmaçlarımız hazır. Giriyoruz. Evet, tonozlar çok kirli. Eğer bunları zamanında yıkamazsanız, hemen kurumadan yıkamazsanız şu pislikleri ve teknede çok uğraşırsınız. Çıkarmak için çok uğraşırsınız. Hemen bu şeyleri yıkıyoruz. Bakın şu tonoza. Bunları böyle bıraktığınızda çıkarmak çok zor oluyor. Şöyle yıkayacağız. Ama suyum gitti. Beklenen fırtınalı rüzgar geliyor. İnternetten takip ettiğimiz gibi yıldırımlar da çakıyor, şimşekler de çakıyor. Birazdan bir kaçak hava gelecek bakın. İyi ki denizde yakalanmadık. Korfu'ya girdik. Oo, çaktı. Çakmayı gördüm. Eyvah eyvah. Bugün seyre çıkışımızın altıncı günü. Korfu Marina'ya bağlandık. Yani Yunanistan sınırlarına girdik sonunda. Yunanistan'a geldiğimizde biraz daha köyümüze <laughs> gelmiş gibi hissediyoruz. Bize çok yakın kültürleri var. Dilleri yakın, her şey yakın. Artı ben Yunanistan, Yunanlılardan hiçbir kötülük görmedim bugüne kadar. Politikacılar ayrı ama bana çok dostça davrandılar, çok yardımcı oldular. Yunanlı dostlarım var. Yunanistan'da işler Türkiye gibi ilerliyor. Şöyle örnek vereyim. Marina'ya gittiğimde dediler ki tek gün için fiyatımız iki yüz altmış sekiz euro. Dedim bu çok yüksek bir rakam. Biz yüz yirmi euro, yüz otuz euro veriyoruz zaten, yol boyunca öyle verdik. Sonra dediler ki tamam size iki yüz kırk beş euro yaparım. Bu normal bir e, teklif değil, çok yüksek. E, artı bir gece, bir gece kalacağız. Elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. Dedim ben bunu kabul etmiyorum. Birdenbire fiyatı yarıya düşürdüler. yüz altmış euro, yani bana e-posta attıkları teklife döndüler. Türkiye gibi <laughs> pazarlık yaptım resmen marinayla ve pazarlığım tuttu. Tuvaletleri düzgün olan, ne bileyim hizmetleri süper olan bir marina falan da değil. İşte girdik.
Sabahlandık. Korunaklı. Evet, bu arada bugün seyrin altıncı günü. Denize çıkacağız. Havada arkamda gördüğünüz gibi oldukça bulutlu. Arada yıldırım geçişleri, yağmur geçişleri olacak. Göreceğiz bakalım neler olacak. Saat on buçuk gibi şeyden çıkış yaptık. Korfu Adası'ndan çıkış yaptık. Şu an çıkıyoruz. Havada bulutlu Mesut abi.
Evet bakalım. Güzel bekliyor bizi.
Bizi bekliyor. Emre abi, Emre Kaptan dümende. Emre Kaptan, mikrofon takmadık ama saygılar abi.
Selamlar. Korfu'dan çıkıyoruz. Hayırlı seyirler, güzel seyirler olsun inşallah.
Hadi inşallah. Biz seyir boyunca usturmaçları söküyoruz. Çünkü bunlar çapariz verme ihtimali var. Yani sadece yukarı kaldırmıyoruz. Bunları tamamen söküp öndeki baş ambar bölgesine koyuyoruz. Evet, iş başa düştü. Yapalım. Slovenya'dan çıkalı beş yüz otuz mil oldu. Daha bu zavallı yelkenlerimizi dolduracak rüzgar halen bulamadık. Dalgayı bol miktarda buluyoruz. Bakın tekne nasıl sallanıyor. Dalgamız var. Evet. Yıldırımımız var. Şimşeğimiz var. Ama düzgün bir rüzgarımız yok. Devamlı motor yelken ilerlemek zorundayız. Devamlı motor seyri ilerlemek zorundayız. Şu an artık motor yelken de yapamıyoruz. Yelkenlerimizi kapatmak zorunda kaldık. Çünkü sadece boşa sallanıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Maalesef uzun süredir seyirdeyiz. Hep motorla gidiyoruz. Motorumuz az yakıyor. sıfır nokta altmış yedi mil, mil başına yakıyor. Bu detayları vereceğim zaten size. E, Korfu'dan sabah çıktık, rahat çıktık. Yarın yıldırım ve şimşekler var. Özellikle Patras'ta, e, Korint geçişinde ve Yunanistan'ın büyük kısmında. Yıldırım benim için çok korku verici bir şey. Çünkü elektrik mühendisi de olduğum için ne kadar güçlü olduğunu biliyorum. Elektrikliğe zarar verebilir, tekneye zarar verebilir. Bir zarar vermez, evet. Yukarıda e, paratoner vazifesi gören bir direğimiz var. Ama tekneye vereceği zararda uğraşırız. Ne gerek var? Teknenin tekne almışız. Yepyeni tekneyle geliyoruz. En azından yıldırım hasarı tekneye şu anda vermenin bir anlamı yok. Rüzgar hiç önemli değil. Eğer böyle çok aşırı rüzgarlar, çok aşırı büyük dalgalar yoksa çok önemli değil. Her türlü ilerleriz. Çünkü o kabiliyete sahibiz. Ama yıldırım ve şimşeğe hiçbir şey yapamayız. O nerede ne zaman ne yapacağı belli olmaz. O yüzden Preveze Limanı'nda demir atabiliriz. Yarınki gelen cepheyi orada bekleyebiliriz ve yarın akşam saat on gibi tekrardan gece seyriyle yolumuza devam edebiliriz. Yani gelen cephe, yağmur cephesi, yıldırımlı, şimşekli, elektrik yüklü bulutlar geçtikten sonra biz yolumuza devam edebiliriz.
Bu arada seyirde olduğumu gören usturmaçalı kız sevgili Nilay yazdı, mesaj gönderdi. Onlar da Preveze'deymiş. Onlar da biliyorsunuz aynı teknenin bir küçüğü var. Bavaria C kırk beş var. Tekneyini karaya almışlar. Zehirli bakımlarını yapıyorlarmış. O aşamadalarmış. Dediler ki eğer uğrarsanız çok mutlu oluruz. Biz de uğramaya çalışacağız kendilerine. Korfu'dan çıktık. beş yüz otuz mil yol boyunca Emre abi bizi devamlı besledi. Şu an gene bizi besliyor. Abi eline sağlık.
Denizciğim afiyet olsun. Elimizde olan imkanlarla, son kalan malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ee, Priveze'ye doğru gidiyoruz. Priveze'den alışverişimizi yaparız. Ondan sonrasına bakacağız.
Eline sağlık abi. Çok güzel gözüküyor.
Af- afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Bu imkanlarla bizi çok rahat besledin abi devamlı. <laughs> Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Mesut abi altı yüz bin oldu yaklaşık. Bir balık yiyemedik abi.
Denizciğim, balık işi kısmet işi. Bakalım. Zorluyoruz şansımızı. üç dört tane vurdu ama alamadık. Kaçtı. Ee, bir tanesi hatta zıplayıp kaçtı. Bakalım. Şimdi bir ümidimiz var. İnşallah gelir.
Hadi bakalım.
Akşam yemeğimiz çıkar.
Abi Emre abi de alet ettin abi oltaya. Emre abi de burada orada oltanın içinde. Hepimiz balık bekliyoruz. Allah bakalım, hepimiz balık bekliyoruz.
Evet. İnşallah gelir hemen akşam yemeği yaparız değil mi Emre'ciğim?
Aynen öyle abi. Umuyoruz.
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 <laughs>
Son on mil.
Hadi bakalım rastgele. Hava raporlarını nereden takip ediyoruz? Herkes gibi biz de Poseidon ve Windy'ye bakıyoruz. Özellikle ben ve bazı lokal bölgelerde Windcrew'yu tercih ediyorum. Ama maalesef biz Arnavutluğu geçerken o akşam yıldırım, şimşek, yağmur, aşırı aşırı şey bekliyorduk. Boran bekliyorduk resmen. Ani rüzgar, yıldırım, şimşek, elektrik yüklü bulutlar, bütün Windguru, Poseidon hepsi aynı havaya verdi ama bize hiçbiri gelmedi. Tabii ki var mıydı yıldırım şimşek? Tabii ki vardı. Etrafımızda, arkamızda, İtalya kıyılarında etrafımız dört dönüyordu. Ama o raporların hiçbiri denize ulaşmadı. Hepsi karada kaldı, kara civarında kaldı. O yüzden hava raporlarına çok güvenemiyoruz. Adı üstünde hava tahmini. Hava tahminleri her zaman tutarlı olmuyor. Biz o akşam belki Arnavutluğa girip o balıkçı barınağında, Durres barınağında, çünkü marinaya çok uzaktık, marinaya yetişemiyorduk. Durres balıkçı barınağında kalsaydık belki daha ciddi sorunlar yaşayacaktık. Çünkü o bölgenin ne olduğunu bilmiyorduk. Gümrüklü saha değil, bir şey değil, herhangi bir şikayet olduğunda, bir şey olduğunda sorun yaşayabilirdik. İyi ki de <laughs> hava raporlarına tam güvenmeyip yolumuza devam etmişiz. Yıldırım şimşek gördük mü? Evet gördük ama üzerimizden öyle boran geçmedi şansımıza. Korfu Adası'na girmeden önce evrak işlemleri için, pasaport ve gümrük çıkışları için ve Yunan sularına girdiğimizde Yunan seyir izin belgesi, Yunan sularının trans, Yunanistan'ın translogunu almak için sevgili Volkan Kuşak bize Theodoros diye bir Yunanlı broker dostumuz, acenta dostumuzu gönderdi telefonunu. Onunla, onunla işlemleri yürüttük.
Ya biz marinaya direkt bağlandık. Hiç gümrüklü saha girmedik. Direkt marinaya bağlandık ve bağlantıdan sonra bulunduğumuz yere evrakları almaya, teslim almaya Theodoros Bey geldi. Onları verdik evraklarımızı ve üç saat içinde tüm gümrük, pasaport, tüm işlemleri halletti, izin belgelerini aldı ve bunları bize geri getirdi. üç yüz seksen euro bir ödeme yaptık. Çünkü bu ödeme şeye göre değişiyor. Transit log, seyir izin belgesi Yunanistan'da yaklaşık fitle çarpılıyor boy. Ve biz on beş metre olduğumuz için ona yüz yirmi euro verdik. yetmiş euro bir vergi çıktı. yirmi yirmi euro bir şeyler çıktı, turist belgesi çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Toplamda üç yüz seksen euro bir ödeme yaptık ve Yunanistan'a giriş yaptık. Şu an aynı şekilde Preveze'ye doğru gidiyoruz. Preveze'ye doğru giderken de gene Theodoros bize tavsiye ettiği bir bayanla anlaştık ve acentayla anlaştık. Orada çıkış işlemimizi yapacak. Bu arada aklınızda olsun, çıkış işlemleri devlet dairesi gibi olduğu için özellikle küçük yerlerde hafta sonu yapamıyorsunuz. Cumartesi pazar günleri devlet dairesi burası diyorlar ve kapalı diyorlar. Özellikle Preveze gibi küçük yerler çalışmıyor. Belki büyük limanlarda ki elbette çalışıyorlardı hafta sonu ama siz çıkış yapamazsınız. Pazartesi günü beklemek zorunda kalacaksınız dediler. Bakalım biz göreceğiz, çıkış yapmaya çalışacağız. Bize ofisi açacaklarmış. Yarın sabah belli olacak. Evet, merhabalar. Bu bölümde Uslumaçalı Kızlar'la sevgili Onur ve sevgili Nilay'la karşılaştım. Ee, video çekemedim, zamanım olmadı ama içeriklerin büyük kısmını sevgili Nilay çekti ve kendi kanalında Uslumaçalı Kız'la paylaşacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok keyifli oldu.
Selamlar.
Selamlar.
Selamlar herkese.
Evet, köprü açılıyor şu anda. Köprü bayağı da güçlü açılıyor değil mi abi? Bayağı da güçlü açılıyor. Tam girişteyiz. Çok sığ bu arada buralar. Çekiniyoruz bir taraftan. Ahmet Kaptanlar da hemen yanımızda. Onlar da Bavaria kırk iki almıştı. Oo, açıldı valla. İki tekne şu anda Lefkas'tan kanalına giriş yapıyoruz daha doğrusu. Ee, yola çıkalı altı yüz elli mil oldu. Sonunda bir balık vurdu galiba değil mi? Mesut abi.
Valla burada evet. Çekiyoruz bakalım. Şansımıza, kısmetimize ne var?
Hadi bakalım.
Ama önemli olan tekneyi alabilmek tabii.
Tabii bakalım ne gelecek.
Evet, orada kanca var. Dikkat et Denizciğim.
Tamam, <laughs> teşekkür ederim.
Yaklaştı ama.
Bir gürültülü uyandım abi. Sabah uyumaya başlamıştım.
Evet, vallahi.
<laughs> Bir gürültülü uyandım. Ay bakalım.
Hadi.
Abi ne geliyor?
O ısırır mı bu?
Oho!
Kaç.
Oho!
Dur aşağı gitmesin. Kaçırmayalım. Öldü mü?
Abi ne geliyor?
Çek. Al abi içeri.
Abi o ne öyle? Oy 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 oy. Oy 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 oy.
İşte bu. <laughs> Vay be.
Sonunda abi. Yokladı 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 sonunda geldi.
Vallahi yok da.
Çek alsana abi.
Mesut abi ne yaptın böyle ya?
Vallahi Denizciğim işte uğraştık uğraştık, kaçırdık kaçırdık.
Emre abi tutamıyor valla.
Balık işi kısmet işi. Şu iğneye dikkat et Emre'cim. Balık işi kısmet işi, sonuçta geldi bir tane.
Vallahi geldi abi altı yüz elli milden sonra.
Teşekkür ediyoruz Poseidon'a.
Evet, Korint kanalına çok az kaldı. Yaklaşık bir altı milimiz var. Zaten bakın her yer kapandı. Hiç göremiyoruz bile. Şu anda kanal hiç gözükmüyor. Sanki hiç kanal yokmuş gibi. Önümüz tamamen kapalı. altı mil sonra Korint kanalına giriş yapmış olacağız. Korint kanal girişini, Korint kanal girişini beş dakikayla kaçırdık.
Evet, bize bu tarafa burada bekleyeceğiz.
Önümüze motoryat girdi. Biz bekliyoruz. beş dakikayla şu an kapattı. Arabalar geçiyor. Kapı kapıyı kapattı. Korint'in üstünden <laughs> kanal girişine arabalar geçiyor. Bekliyoruz. Corinth Channel, Corinth Channel. This is sailing yacht Babush, Babush. This is sailing yacht Babush. We are approaching to the channel from the west side. Our length is fifteen meter. We haven't got any agent. We are a, we are a pleasure boat. We are a sailing boat. We haven't got any agent. We will pay cash after the Corinth Channel. We will pay cash. Okay, we are waiting the instructions. Over. Korint kanalı girişinde telsizden üç kere uyarı yedim. Kuzeye durun diyorlar. Bakın burası Korint kanalının kuzeyi. Girişi kapatmanızı istemiyorlar. Biz sabırsızlık yapıyoruz. Özellikle ben <laughs> kapıyı kapattılar diye beş dakika üzerimize bekliyoruz. Kuzeye çıktık. Telsizden ilk kere uyardılar bizi. Kuzeye çıktık. Evet, önceliği bu yelkenli yata verdi. Sırada önce onlar gelmiş çünkü. Hemen şu kanaldan buradaki yelkenli tekne çıkınca o doğudan batıya geliyor. Biz batıdan doğuya gidiyoruz. Hemen biz şu an Alman bayraklı yandaki yelkenli takip edeceğiz. Bunlar da Korint'in düşen, Korint'in kapanması sebep olan herhalde kayalar, taşlar. Çok yüksek. Çok yüksek. Korint daha yeni açıldı. bir Mayıs'ta açıldı. Kış boyunca kapalıydı. Biz şanslıyız. Mayıs ayında geçiyoruz buradan. Kışın gelseydik Mora Yarımadası'na dönmek zorunda kalacaktık. Çünkü bu kaya düşmelerinden dolayı Korint devamlı bakıma giriyor.
Korint kanalı frekansı olan, telsiz frekansı olan Kanal on birden yapılan uyarılarla yedi knot'ın üzerinde seyretmemiz yasak. Biz de altı knot civarında Korint kanalını geçiyoruz. Evet, Korint'te gerçekten ciddi bir çalışma yapılmış. Buralar genişletilmiş. Ben daha önce geçtiğimde hiç böyle beton beton yoktu. Bayağı çalışma yapmışlar, genişletmişler. Her yer beton olmuş. Kanal güvenliği için bunu yapmak zorundalardı zaten. Yıllardır yapmamışlardı. Herhalde artık bir yere kadar geldi. Buralar hep dağydı, çok yüksekti. Hep tıraşlanmış ve güvenli hale getirilmiş. Beton yapılmış. Buralarda hep çalışma yapılmış. Kayalar düşmesin diye ağ örülmüş. Hiç bunlar yoktu. Gayet doğal halindeydi. Korint'te gerçekten ciddi bir çalışma yapılmaya başlanmış. Korint çıkışına tekneyi bağladık. Ödeme yapmamız için merkeze gidiyoruz. Burada yakıt tankeri de var. Mesut abi yakıt tankerinden yakıt rica etti. Birazdan işleri bitince bize de gelecekler. Yakıt ikmali de yapacağız. Burası.
Evet, Customer Service Department, Traffic Control Office.
<laughs> Ege bizi az da olsa rüzgarla karşıladı. İlk defa iki yelkeni tam açmaya çalışıp biraz rüzgar almaya başladık ama gene sağanaklar az. Az az geliyor. Şu dağlardan küçük küçük sağanaklar geliyor. Umarım devamı olur.
sekiz yüz altmış deniz milinden sonra rüzgarımızı bulduk sonunda. Yelkenlerimizi açtık. Ege Denizi rüzgar konusunda zaten bizi şaşırtmayacaktı, biliyorduk. Çok güzel seyrediyoruz. on dokuz knot, yirmi knot true wind, yani gerçek rüzgar hızında şu anda ilerliyoruz. Ve dokuz knot hız yapabiliyoruz. sekiz buçuk dokuz knot hız yapabiliyoruz. yirmi knot rüzgarda, şu an yirmi knot rüzgarda sekiz buçuk dokuz knot arasında hız yapıyoruz. Arada dokuzları görebiliyoruz.
altı metre.